Merhaba, ben klinik psikolog Işın Emeç. iki bin on bir yılından beri çocuklarla çalışıyorum. Bugün size çocuğunuza ölümü nasıl anlatabileceğinizden bahsedeceğim. Ölüm konusu çocukların yanında konuşulmaktan kaçınılan bir tabuya dönüşmüş halde. Ebeveynler olarak çocuğunuzu korumak istemeniz oldukça doğal. Ancak hayatın gerçekliğinden uzaklaştırıp gözünü kapatmak bir çözüm yolu değil. Çocuğunuzla ölüm hakkında konuşmanın zor olduğu gerçeği kaçınılmaz. Özellikle siz kendiniz yastayken. Bu durum yine de önemli ve yapılması gereken bir konuşma olduğu gerçeğini maalesef ki değiştirmiyor. Ölümü gelişimine uygun olacak bir şekilde travmatik ve onları kaygılandıracak kısımları olabildiğince minimize ederek anlatmak mümkün. Öncelikle bir ebeveyn olarak bu konuşmayı yapmaya hazır olup olmadığınızı göz önünde bulundurun. Yastayken ölüm hakkında konuşmak kolay olmayabilir. Ancak sizin bu konuşmaya hazır olmanız çocuğunuzun da bu durumu anlamasına temel oluşturur. Çocuğu yas sürecinde olaydan soyutlamak kesinlikle bir çözüm değil. Vedayı, ölüm sonrası ritüellerini ve yası deneyimlemesi çocuğun ölüm kavramına dair fikir edinmesini sağlar. Çocuğun yaşının da göz önünde bulundurulması gerek. Çünkü gelişim yaşlarına göre ölüm kavramının algılayış şekli de değişiyor. Örneğin beş yaş altı grup için ölüm geçici bir durummuş gibi algılanabiliyor. Yani ölen kişinin geri dönme ihtimali çocuk için hala mümkün oluyor. Aynı şekilde küçük çocuklar yaşları gereğince daha ben merkezci olabiliyorlar. Yaşanan ölümün ondan bağımsız olduğunu ona belirtmelisiniz. Diğer yandan mesela altı yaş ve üstü grubundaki bir çocuk ölen kişinin fiziksel bir şekilde gitmiş olduğunu kolayca kavrayabiliyor. Ölüm kelimesinden kaçmaya gerek yok. Hayatını kaybetti, vefat etti, uzağa gitti tarzında söylemler yerine öldüğünü söylemeniz çocuğunuzu olumsuz etkilemez. Tam tersine öbür türlü söylemler bir tür uzağa gittiyse geri dönebilir umudu uyandırabilir. Bunun yanı sıra çocuğunuzun ölümle ilgili bir bilgi birikimi olabilir. Bunun üstüne sizin diyeceklerinizle ekleme yapabilirsiniz. Eğer yanlış bir bilgi birikimi varsa da bunu konuşarak toparlayabilirsiniz. Bir yandan da bu konuşmayı yapmak için illa güncel bir kayıp yaşamayı beklemeye gerek yok. Zaten beş yaşından itibaren çocuklar bunu sorgulamaya başlar.
Önceden yaşanılmış kayıpları çocuğunuza anlatabilirsiniz ve bundan sonrasında hayat döngüsüne bağlayarak ölümün bu döngüdeki yerinden örnekler verebilirsiniz. Mesela ben böyle zamanlarda özellikle beş yaş üstü çocuklara bir ağaç üzerinden anlatıyorum ölüm döngüsünü. Ağacın dallarında bir sürü meyve vardır. Bazı meyveler zamanından daha hızlı olgunlaşır ve toprağa düşerler. Toprağa düştüklerinde artık toplanıp yenemeyecekleri için toprağa karışıp içerideki canlılara başka besin olacak şekilde yeniden dönüşürler. Yani hayat, ölüm, hayat döngüsü. Sizin ölmenizle ilgili soru sormaya başlayabilir. Burada sizin de bir canlı olduğunuzu belirtebilirsiniz. Canlı ve cansızın farkını anlatmak bu noktada yardımcı olacaktır. Yapay bitkilerden örnekler verebilirsiniz. Kalp atışınızı dinletebilirsiniz. Aklınıza ne gelirse. Buradan sonrasında çocuğun canlıların bir hayat döngüsüne sahip olduğunu anlaması daha kolaylaşır. Ama yine de çocuğunuzu korkutmaya hiç gerek yok. O yüzden tahminimce daha seninle geçireceğimiz uzun yıllar var gibi açık cümleler kurabilirsiniz. Gerçek bir yas varsa ortada, çocuğunuzun yasını tuttuğu canlıyı somutlaştırması bu sürece yardımcı olacak. Örneğin ölen kişiyle ilgili resimler çizilebilir, bir şeyler boyayabilir, istemiyorsa da hiçbir şey yapmayabilir. Tamamen ona kalmış bir şey. Ebeveyn olarak belki ölen kişinin anılarından bahsetmek, resimlerine bakmak size iyi gelebilir. Burada kendi sezgilerinize güvenmenizi öneriyorum. Aynı şekilde ölen kişiyi özlediğinizden bahsedebilir ve bunun doğal olduğunun üstünde durabilirsiniz. Bu yas sürecinin atlatılamaz bir şey olmadığını çocuğa anlatmanız iyi gelebilir. Eğer önceden bir başka kayıp yaşadıysanız, ilk başta çok üzgündüm ama şimdi daha iyiyim türü bir açıklama çocuğun bu sürecin kalıcı olmadığını anlamasına yardımcı olacaktır. Çocuğunuz bu konuyla ilgili fazla soru sorabilir. Çünkü onun için gerçekten bilinmez bir alan. Kendi kaygılarından bahsetmesi oldukça olası. Örneğin bir hastalıkla bağlantılı sorular soruyorsa onun içini rahatlatmanız da önemli. Mesela sağlık için aldığınız önlemlerden kısaca bahsedip iyileşme kısmına odaklanarak hasta olup ölme fikrinden onu uzaklaştırabilirsiniz.
Ölümden sonraki hayatı sorma ihtimali de yüksek. Bu durumda kendi inanç sisteminiz de dahil olmak üzere çeşitli inanışların olduğunu anlatabilirsiniz. Bir cesede ne olduğunu sorması veya mezarı merak etmesi durumundaysa, eğer yedi yaşı ve altıysa toprağa gömülme, yakılma türü şeyler ağır gelebilir. Bu durumda olayı daha yumuşatarak anlatabilirsiniz. Burada önemli olan her şeyi bir arada ve bir an önce anlatmak değil. Ölüm konuşması zaman alabilir. Çocuk hepsini bir anda anlayamayabilir. Siz ebeveynleri olarak sakin ve üstüne düşünmüş, konuyu gerçeklikten uzaklaştırmamak şartıyla çocuğun yaşına uygun bir şekilde yumuşatarak anlatabilirsiniz. Yanlış bir bilgi vermeniz, bilgi vermemenizden daha iyi değil. Biz yetişkinler için de ağır bir konu olan bu ölümden bahsederken kendi durumumuzu da göz önünde bulundurmamız önemli. Örneğin eğer çocuğunuz çok beklenmedik bir anda sizi zorlayacak bir şey sorarsa ondan cevap vermek için biraz zaman isteyebilirsiniz. Başka bir durumsa çocuğun ölen kişiyi unutma kaygısı. Bu suçluluk duygusu uyandırabilir. Örneğin bir çocuk ölen köpeğinin havlamasını unutmaya başlarsa bu onu kendini suçlamaya veya çok da iyi hissetmemeye götürebilir. Bunun yaşanmaması için unutmasının doğal olduğunu ona anlatmanız bu süreci atlatmasına yardımcı olur. Aynı şekilde ölen kişiyi anacağınız ritüeller hazırlayabilirsiniz. Mesela birlikte bir anı kutusu hazırlamak, videolarını izlemek, fotoğraflarına, resimlerine bakmak bunlardan birkaçı olabilir. Unutmayın, çocuğu ölümle ilgili konulardan uzaklaştırmak bir çözüm değil. Bu kavramla sorgulamaya başladığı yaşlardan itibaren tanışması, onun da ilerideki yas süreçlerini hazmetmesini kolaylaştırır. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.